Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BitTorrent'i yorumlayacağız. B T T'yi yorumlayacağız. Son durum nedir? Artar mı? Azalır mı? Ne olur gibi sorularınızın cevabını bu videoda bulabileceksiniz arkadaşlar diyerekten hemen videoya başlayalım isterseniz. Arkadaşlar şöyle söyleyelim. Önceki yapımızı zaten bir fincan kulp oluşumunu söylemiştik ve bunun hedefinin sıfır nokta sıfır elli bir dolaylarına kadar gitme potansiyeli olduğunu ve buradan da zaten red yedi arkadaşlar. Şu anda yeniden bir artış eğiliminde duruyor. Peki şu anki formasyonlar nelerdir? Öncelikle şunları bir temizlemek istiyorum arkadaşlar. Hemen videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anki gördüğümüz yapının aslında bir boğa bayrağı yapısı olduğunu söyleyebiliriz. Yine bir boğa bayrağı yapısı oluşmakta. Şöyle sizin için de hemen çizeceğim. Siz de rahatlıkla görün arkadaşlar. Şöyle hemen oluşturuyorum. Bu flamanın üst kısmı, bu alt kısmı. Bakın şöyle alt kısmı ve flamanın kapanışı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kırmızı kutucuk flamanın üst kutucuğuna denk gelmekte hemen hemen. Yani bunun kırılmasıyla birlikte biz BitTorrent için artık yeni bir zirvenin gelebileceğini söyleyebiliriz. Ve bu zirvenin de yaklaşık olarak kaç dolarlara geldiğini sizlerle birlikte bakalım hemen. Bu noktaya hemen işaretliyorum. Evet, sıfır nokta sıfır sıfır altmış dokuz seviyelerine kadar gitme potansiyeli olduğunu görüyoruz. Tabii ki şu kırılımın gelmesi lazım arkadaşlar. Şimdi bunu da temizleyip e, videoya devam edelim yine. Boğa bayrağının hedefini zaten burada gösterdik arkadaşlar. Bir de sizinle birlikte R S I durumuna bakmak istiyorum. R S I'de arkadaşlar şu an bir uyumsuzluk söz konusu. Buradaki uyumsuzluğun çalışması e, meydana gelirse arkadaşlar, yani burada bir ağlamalara sebep olabilir. Bu yüzden bu uyumsuzluk giderilmesi lazım arkadaşlar. Bu da uyumsuzluğun giderilmesi için de en az en az arkadaşlar şu sıfır nokta sıfır elli dört elli beş seviyesi üzerinde bir kapatma görmemiz lazım. Bu seviye üzerinde bir kapatma yaptığı takdirde hem uyumsuzluk giderilir, hem flama kırılmış olur, hem de buradan red yemekten bıkmış arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört defa red yedi. Bu noktayı da almış olur arkadaşlar. Böylelikle ilk hedefi eski zirvesi olur. Eski zirvesinde minör bir e, direnç var. Bu minör dirençten arkadaşlar şöyle bir, hatta hareketi ben şöyle olacağını düşünüyorum. Kırdıktan sonra şöyle bir hareket yapıp daha sonra uçuşa hazırlanabilir. Eski zirvesinden red yeme ihtimali de var. O da yaklaşık olarak sıfır sıfır elli yedi yedi yüz civarına denk gelmekte. Yani bu e, buradan ilk defa da geçemeyebilir arkadaşlar ama minör bir düzeltme olur. Dediğim gibi şu an çok büyük bir boğa bayrağı var. Bu boğa bayrağının kırılımı da arkadaşlar sıfır nokta sıfır elli dört elli beş seviyesi üzerinde bir kapatma yapması gerek. Bu kapatmayı yaptığı takdirde biz direkt olarak BitTorrent'te artışların gelebileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar şurada görüyorsunuz minör bir çanak oluşumu da var. İlk hedef aslında bu olacaktır. Küçük bir çanak oluşumu var. Bu çanağın kırılımıyla birlikte e, yani zaten flamanın kırılımı ve çanağın kırılımı hemen hemen aynı yere denk gelmekte. Bu kırılımlarla birlikte işleme girilebilir arkadaşlar. Şöyle size açıyorum hemen ve İlk diğer hedefimizin de sıfır sıfır altmış dolar seviyeleri olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Yani sıfır nokta sıfır altmış dolar seviyelerine kadar gitme potansiyeli olduğunu görmekteyiz. Kırılımlarla beraber işleme girilmesi gerektiğini her zaman söylüyorum. Çünkü burada bir R S I uyumsuzluğu var arkadaşlar. Bu kırılımla birlikte büyük ihtimal bu R S I uyumsuzluğu da gidecektir.
Böylelikle artışlar senkronize bir şekilde gelecektir. Ben arkadaşlar size Telegram grubu üzerinden yazarım yine. Onun da linkini aşağıya atıyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmında ücretsiz Telegram grubunun linkini bulabilirsiniz diyerekten hemen analize devam edelim. Arkadaşlar bir de E M A Ribbon'ı açmak istiyorum. E M A Ribbon'a baktığımız zaman da gördüğünüz gibi olası bir gevşemede şu R S I uyumsuzluğunun çalışmasıyla birlikte gelebileceği lokasyon, yani bir yüzde on dörtlük bir zararla birlikte arkadaşlar sıfır nokta sıfır kırk altı dolar seviyelerine kadar gevşeme potansiyeli ol-, olduğunu görmekteyiz. Yani bu kırılımı yapamazsa buradan red Y, Y, Y giderse arkadaşlar bu R S I uyumsuzluğu maalesef ki çalışacaktır ve gelebileceği noktanın ilk lokasyonun ve güzel bir alım lokasyonu olduğunu düşündüğüm nokta sıfır nokta sıfır kırk altı dolar seviyelerine denk gelmekte. Yani birinci parçalı emir buraya atılabilir. E, direkt buradan emir atılabilir açıkçası, alınacaksa, alınmayı düşünüyorsa. Bir de saatlikte E M A Ribbon'a bakmak istiyorum arkadaşlar. Saatlikteki E M A Ribbon ne durumda? Evet, o da gördüğünüz gibi ilk karşılaşacağı alanın sıfır nokta sıfır elli dolarlar olduğunu gösteriyor ve daha sonrasında sıfır nokta sıfır kırk sekiz dolarlar olduğunu göstermekte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kırmızı bandı kaç defa denemiş ve üstünde kapatma yapamadığı için de arkadaşlar red yiyip duruyor, duruyor. Bu yüzden de en az bir saatlik kapatma yapması lazım. Ee, yani saatlik kapatma da şöyle arkadaşlar, yani mumun kapanışları, bakın bu mumların kapanışı, mesela bu mum on yedi, e, on dörtte kapanmış, bu mum on beşte kapanmış, bu mum on altıda yeni açılmış. Yani anlayacağınız böyle böyle gidiyor. Bir, birer saat aralıklarla mumlar kapanır. Bu on dörtte açılmış, on beşte kapanmış, on beşte açılmış, on altıda kapanmış, bu on yedide kapanacak. Yani en azından dediğim şu, e, saatlik kapatmalara dikkat ederseniz arkadaşlar daha güvenli bir alım fırsatı oluşturacağınızı, e, emin olabilirsiniz diyerekten hemen videoya devam edelim. Bunu kapatacağım artık arkadaşlar. E M A Ribbon'ı kapattıktan sonra Bollinger Band'ını açalım birlikte. Bollinger Band'ının da zaten eski zirvesine bir red yeme ihtimalinin olduğunu görmekteyiz. Gevşerse de zaten bizim Fibonacci alanımıza denk gelmekte. Aynı zamanda E M A Ribbon'a da denk geldiğini görüyorduk bu noktanın. sıfır sıfır kırk altı dolar seviyelerine kadar gevşeme potansiyeli olduğunu görüyoruz. İlk tutacağı noktanın, e, hem E M A Ribbon hem Bollinger Bandı hem de arkadaşlar zaten Fibonacci seviyemiz olduğunu görmekteyiz burada. Tom DeMark bakalım isterseniz. Bir de Tom DeMark ne diyor? Tom DeMark arkadaşlar bakın zaten milimetrik olarak bu noktaya bir direnç oluşturmuş. Bu da zaten bizim oluşturduğumuz çanak hedefine denk gelmekteydi. Yani tamamlarsa da şuradan red yeme olasılığını, e, sıfır nokta sıfır altmış dolar seviyesinden red yeme olasılığını ortaya koymuş. Dediğim gibi bu noktayı da aştığı takdirde arkadaşlar zaten bizim flama hedefimiz bulunmakta ve daha ileriye yönelik hedeflerine de birazdan sizlerle birlikte bakarız arkadaşlar. Hemen ileriye yönelik hedeflerine de değiniriz BitTorrent'in. Şimdi ise arkadaşlar şöyle size güzel bir bilgi vermek istiyorum BitTorrent ile ilgili. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, bakın BitTorrent'teki sevindirici olay şu hacim arkadaşlar. Yani BitTorrent'i yalnız bırakmıyorlar. Yani BitTorrent'te mesela şöyle küçük küçük hacimler artık yok. Yani BitTorrent'in alıcısı fazla, bekleyeni fazla. Bu yüzden de BitTorrent çabuk toparlanıyor. Bu yüzden e, gerçekten güzel coin arkadaşlar. E, bir de zaten biliyorsunuz BitTorrent'in e, sitesini de biliyorsunuzdur arkadaşlar. BitTorrent'te Torrent sitesinde indirme, çok hızlı indirme sağlanıyor ve orada kullanılıyor arkadaşlar. Tek sorun dediğim gibi bunun BitTorrent'in arkadaşlar arzının çok fazla olması. Yani arzını biraz daha sınırlayabilirlerse onu da büyük ihtimalle coinlerini yakacaklardır arkadaşlar. Burn işlemi olacaktır. Onunla birlikte de zaten artık BitTorrent'in daha da değerleneceğini düşünüyorum. Gerçekten güzel bir proje olduğunu kanıtladılar arkadaşlar bizlere bu devasal artışlarla birlikte. Ama kısa vadeli olarak dediğim gibi şu seviyeler izlenmeli. Geri çekilmeler gelirse arkadaşlar alttan ekleme yapılacak noktaları zaten söyledik. Onlar mesela sıfır sıfır kırk beş ve en kötü nokta zaten sıfır sıfır otuz dokuz dolaylarına kadar gevşemesi olur arkadaşlar. Bunun altına pek ineceğini sanmıyorum. O da Bitcoin'in aşırı piyasayı salladığı dönemde sıfır nokta sıfır otuz dokuz seviyesine kadar gevşeyebilir diyerekten hemen ileriye yönelik hedeflerine sizlerle birlikte bakmak istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle alalım. Evet. İleriye yönelik hedeflerine baktığımız zaman arkadaşlar zaten ilk hedefimizin sıfır sıfır altmış, daha sonrasında sıfır sıfır altmış dokuz dolar seviyelerine denk geldiğini görmekteyiz. Daha sonrasında arkadaşlar sıfır sıfır yetmiş sekiz, daha sonrasında sıfır nokta sıfır doksan iki. Bakın burası çok önemli bir rol oynayacaktır. Çünkü Fibonacci bir nokta altı yüz on sekiz artık buraya, bu noktaya geldi. Buradan red yeme ihtimali daha fazla olacaktır diyerekten hemen devam edelim. sıfır nokta sıfır on dört dolayları ve sıfır nokta sıfır yirmi ve sıfır nokta sıfır yirmi üç dolaylarına kadar gelme potansiyeli olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Bir de sizlere ufak bir duyurum var arkadaşlar. YouTube katıl butonunu tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar şöyle bir ileri düzey teknik analiz bölümümüz var. Burada arkadaşlar aldığınız zaman ileri düzey teknik analiz eğitimine sahip olabiliyorsunuz. Bakın şu an yedi tane çektim. Bunu ay sonuna kadar tamamlamayı düşünüyorum. Aynı zamanda arkadaşlar bizim WhatsApp V I P grubumuz var. Oradan coin pariteleri vesaire sorabiliyorsunuz, sohbet edebiliyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar Discord üzerinden canlı yayın yaptık mesela. Bunu arkadaşlar haftanın dört günü yapıyoruz. Sizin sorduğunuz pariteleri dün mesela inceledik. Fırsat coinleri yazdık. Güzel karlar elde ettik yine. İsterseniz arkadaşlar buradan YouTube katıl butonundan e, ileri düzey teknik analiz eğitimini alarak katılabilirsiniz. Veya siz daha ileriyi düşünüyorsunuzdur. Birebir olarak benimle görüşmek istiyorsanız da arkadaşlar sponsor üyeliğini alabilirsiniz diyerekten videoyu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.